Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar ve cinsiyeti belli olmayan kardeşlerim, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum. Sert savunmaları nasıl açarız? Bugün bunu konuşacağız. Çünkü Sparta Prag Galatasaray maçında videosunu da yaptım, taktik analizini. Orada bir olay daha yaşandı, yani tam olarak beşli savunmayı kırmakta zorlanıyoruz. Bunu defalarca zaten görüyoruz. Sağlam bir şekilde kapanan takımlarını sadece savunma yapıp hızlı bir şekilde öne doğru gitmeye çalışan takımları. Bu takımları nasıl açabilirsin? Şimdi bunu konuşacağız. Başlangıçlar her zaman genelde böyle oluyor Galatasaray'da mesela. Bir 10 numaran oluyor Mertens'le, tamam mı? Sonra golü bulmak zorunda kalınca çift forvete değişiyoruz genelde. Evet, doldur boşalt taktiği abi. Yani sert savunmaları, beşli savunmaları böyle bir savunmaya aşabilmen için doldur boşalt taktiği. Yani yine de domine edebilirsin. Ama buna da ihtiyacım var. Şöyle, Mertens'i mesela çıkardın diyelim. Hep çıkarır genelde birisini. Çift forvet oynayabilmek için. Ama böyle bir yani özel bir oyuncuya ihtiyacım var. Mesela Bayern Münih, dikkat edersen aldığı oyuncular, eskiden kimi almıştı? Roy Makaay vardı. Hava toplarında çok kuvvetli bir oyuncuydu. Mario Gomez hava toplarında kuvvetli bir oyuncuydu. Miroslav Klose hava toplarında çok kuvvetli bir oyuncuydu. Yani Podolski hiç oynamazdı mesela. Hep yedek otururdu. Neden? Çünkü Bayern Münih domine eden bir takım olduğu için Avrupa takımları da genelde bu kadar sert savunma yapıp da hızlı bir şekilde kontra yapmaya çalıştığı için bunlar da hep böyle bir oyuncuya ihtiyaç duyuyorlardı. Yani Podolski hiç oynamazdı, Klose oynardı. Niye? Çünkü doldur boşalt taktiği bunlar da yapıyordu Bayern Münih. Ortaya aç, birisi de kafayla ya indirsin başka birisine ya da kendisi taksın diye. Luca Toni vardı, Lewandowski vardı. Hep kafa toplarında mesela kuvvetli oyuncular. Şimdi de Kane var. Kane de cenabet abi. Yani o özellikler var ama kupa kaldıramıyor. Galatasaray'da da vardı öyle oyuncular. Mesela bir Hakan Şükür vardı. Mesela hava toplarını vermiyordu. Ve oyuncuları üzerine çekiyordu. Yani öyle bir oyuncuya ihtiyacım var. X dedim o yüzden. Vinicius bunu karşılamıyor. Halil Dervişoğlu da bunu karşılamıyor. Oynasa da olur, oynamasa da olur bu taktikte diyorlar genelde. Şimdi de direkt şeye geçelim.
Şimdi bir senaryo oynatacağım abi. Bu beşli savunmayı nasıl çözebilirsin? Bir oyuncun burada, bir de bu burada Icardi'nin yükünü alabilmek için bir tane daha hava hakimiyeti çok kuvvetli olan bir oyuncuya ihtiyacım var. Yani bu pahalı olmasına gerek yok. Veyahut da isimli olmasına da gerek yok. Genç birisini alırsın mesela ama yırtık olacak. Sanchez gibi mesela topu vermeyecek. Kafa toplarını vermeyecek abi. Böyle birisine ihtiyacım var. Yedek olarak koyarsın. Yıldız olmasına da gerek yok. Koyarsın ama işini görmesi gerekiyor. Bir senaryo oynatalım. Hızlı bir şekilde ilk önce bir izleyelim mi abi? İzleyelim. Yani ne gördük burada? Abi adım adım gidelim, tamam mı? Buralarda biz mesela atağa çıkıyoruz, tamam mı? Atağa çıkıyoruz. Beşli savunma ya. Burada bunlar fazlalık yaratmaya çalışıyor arka tarafta. Orada da senin stratejin ne olması gerekiyor? Bir adamı eksiltmen gerekiyor. Onu da nasıl yaparsın? Icardi zaten aslında bir adam eksiltebilen bir oyuncu ama hava hakimiyeti çok da kuvvetli değil. O yüzden bunu biraz rahatlatabilmen gerekiyor. Ona göre bir tane sağlam, uzun boylu, kafa toplarını vermeyen bir oyuncuna ihtiyacın var. Şimdi mesela Kaan Ayhan topta, tamam mı? Herkesi tutuyorlar. Diyelim ki bu X numaralı oyuncu kafa toplarına o kadar kuvvetli ki diyorlar ki aa, bunu analiz ettiler, baktılar ki bu tehlikeli veyahut da Icardi'ye gidiyorlar. Ama bundan birisini iki kişi olarak oyuncu fazlasıyla korumaya çalışacaklar. Şimdi bak, burada gördüğün Kaan Ayhan mesela doldur boşalt taktiği yapıyor. Fazla da açılmıyorsun bu şekilde. Köln, Kaan Ayhan fazla riske girmiyorsun. Uzaktan ortaya çakıyorsun mesela. Gördün mü? 28 numara baskı yapmaya çalışıyor. Barış Alper de buralarda. Herkes şimdi bir adam tutulmuş. Köln biraz boş da mesela. Şuraya dikkat et. Ters de olabilirdi. 6 numara belki buraya da destek olabilir. 25 ile tutabilir. Icardi de çünkü tehlikeli diyeden. X'e bak şimdi. Hava hakimiyeti kuvvetli olduğundan dolayı iki kişi üzerine gitmiş. Tamam mı? Farz et ki analiz etmişler sizi. Ama bu şekilde adam eksiltmiş oluyorsun. Köln mesela boşta. Ama orta yaparken er ya da geç birisi de hata yapacaktır. Mesela 20 numara dikkat etmiyor. Barış Alper koşuya çıktı bile. Sen oyun planı kurmuşsun. X numarada o kadar kuvvetli ki hava toplarında Sanchez gibi iki kişi olsa da kaç kişi olursa olsa hava toplarını vermiyor. Böyle birisine ihtiyacım var. O top mesela onun kafasına geliyor.
İndiriyor. Icardi'yi de geçti diyelim. Hop. Surprise. Yani Barış Alper Yılmaz boşta kalmış oluyor. Topu atıyor. Şöyle bir senaryo da olabilir. Tekrar izleyelim. Kaan Ayhan geliyor ya. Ortaya yapacak şimdi. Buraya kadar gelelim. Ortayı yaptı diyelim, tamam mı? Farz et ki 20 numara uyanık kaldı. 53 numara yani Barış Alper Yılmaz'ı bırakmıyor. Burada boşluğu yakalamayacak. Ne yaparsın mesela? Bu oyuncu, X numaralı oyuncu köyüne de indirebilir. O da uzaktan mesela bir şut denemesi yapar. O şekilde ilerlersin. Kontrayı da yine yememiş olursun. Çünkü ya out'a gider, ya oraya gider, buraya gider. Kontrayı yememiş olursun. Mesela burada indirse, buradan şut çekse ya out olur ya da şey olur. Mesela varyasyonları farklı yapman gerekiyor. Ama er ya da geç o zaman çok rahat bir şekilde domine ederek, oyun oynayarak skoru bulursun. Sert savunma yaptıkları halde. Bir Bayern Münih maçlarına dikkat ederseniz her zaman uzun boylu bir oyuncu oluyor forvette. Kafa toplarını falan sağlam olan birisine. Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar. Like atın, abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.